Perakende nokta org'dan herkese merhaba. Bugün Biçen Marketler'in Genel Müdürlüğü'ndeyiz ve yanımızda Biçen Market Yönetim Kurulu Başkanı İhsan Biçen var. İhsan Bey ile perakende sektöründeki son trendleri, dijitalleşme ve e-ticaretin fiziksel mağazalara etkisini, iki bin yirmi beş yılı plan ve hedeflerini, yatırımlarını konuşacağız. İhsan Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyim ben de. Çok teşekkür ediyorum. Bizi de burada ağırladığınız için ayrıca teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık.
Sorularıma başlayayım isterseniz.
Tabii ki, tabii ki.
Biçen Market'in kuruluş hikayesini, bugün geldiği noktayı öncelikle sizden dinlemek istiyorum ve sonrasında Biçen Market olarak sektördeki yerinizi nasıl tanımlıyorsunuz, nasıl konumlandırıyorsunuz? Bunu sizden dinlemek istiyorum.
Evet, teşekkür ederim. Ee, bin dokuz yüz doksan iki yılında çokça anlattığımız hikaye tekrar e, edelim. E, uzun yıllar oldu. E, çok küçük noktalardan birçok arkadaşımız gibi başladık. Meşakkatli bir yoldu. Oraları çok böyle detaya girmeden geçelim isterseniz.
Olur tabii ki.
Çünkü uzun sürebilir. E, ama ülkemizin de ekonomik şartlarına uygun olarak zaman zaman dalgalı e, bir seyir izleyerek bugünlere kadar geldik. Şimdi bugün geldiğimizde e, aslında ülkemizde homojen bir yapının olduğunu söyleyebiliriz. Yani yıllar önce hep şöyle derlerdi: zaman içinde işte yerel zincirler azalacak, yok olacak gibi söylemler çokça vardı. Ama günümüze geldiğimizde hem discountlar, hem yerel zincirler, hem ulusal zincirler, son yıllarda da gross formatında ülkemizde oldukça yaygın format ağlarının olduğu bir yapı var. Ama şu an homojen bir yapı var. Yani hepsine belki ihtiyaç var. Hepsinin farklı nitelikleri var. Biz de kendimizi süpermarket e, formatında yerel zincirler içinde İstanbul perakendesinde oldukça dikkatli, güvenli çalışmalar yapan, daha çok verimliliğe odaklı bir perakende zinciriyiz dersem herhalde yerinde olur.
Gayet güzel. Peki e, güncel şube sayınızı da öğrenebilir miyim?
Şu an otuz üç şubemiz var ama biz şube sayısına çok da odaklı bir şirket değiliz. Çünkü zaman zaman verimsizler kapanabiliyor, yenileri açılabiliyor. Kentsel dönüşüm son yıllarda İstanbul'da sıkça gündemimizde olan konular. Bazı mağazalarımız kentsel dönüşüme giriyor. Bundan da üzüntü duymuyoruz çünkü aslında daha güvenli mağazalara geçmek için bir fırsat olduğunu düşünüyoruz.
Peki perakende sektöründe son dönemde hangi trendleri gözlemliyorsunuz? Dijitalleşme ve e-ticaret fiziksel mağazacılığı sizce nasıl etkiliyor?
Şimdi tabii bu dünyada geldiğimiz trend bu şekilde artık kabullendiğimiz bir formata dönüştü. Biz tabii yerel zincirlerde buna fiziksel e, diye de bir e, isim takmıştık. Hem fiziksel hem online ticaret e, artık kardeş kardeş yürüyecek diye bakıyoruz. Pandemi döneminde özellikle bu online satışta çok ciddi artışlar yaşandı. Sektördeki duayenlerin söylediği gibi biz de bu iki formatın sürekli birbirlerinden pazar payı alarak ama beraberce gideceğini düşünüyoruz. Çünkü fiziksel mağazadan alışveriş yapmak aslında bir sosyal çalışma. Yani bir insan bir markete gittiği zaman, bir mağazaya gittiği zaman, bir tekstile veya başka bir mağazaya gittiği zaman orada insanlarla diyalog kuruyor, birçok soru soruyor, birçok farklı nitelikleri öğrenebiliyor. Online'dan tabii bu kadar kolay olmuyor. Orada da yeterince bilgiler var ama daha soğuk bir ortam. Yeni nesil online'ı tercih ediyor. Tabii birazcık daha geçmiş nesil fiziksel mağazadan alışverişi tercih ediyor. Formatlar arasında zaman zaman gidiş gelişler oluyor. Bazı dönemler artış gösteriyor online. Sonra bir bakıyorsunuz belli bir dönem sonra tekrar biraz düşme eğilimi içinde. Aslında çok sıkıntılı bir durum değil. İki taraftan da ihtiyacı olana, Allah korusun hasta olan veya markete gidemeyecek insanlara sunulmuş aslında iyi bir hizmettir. Çok şey görmüyoruz yani, olumsuz bakmıyoruz. Geçişkenlikler devam edecek birbirlerine.
Hem fiziksel mağazacılığın hem online mağazacılığın beraber yürütülmesi gerekiyor.
İkisinin de farklı güzelliği var diyelim. Evet, evet, evet.
Öyle değil mi? Beraber yürütülmesi gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Ee, peki Biçen Market olarak e, Ramazan ayının özel ne tür kampanyalar ve indirimler sunuyorsunuz, sunacaksınız? Kampanyalarınızı belirlerken tüketici beklentilerini nasıl analiz ediyorsunuz İhsan Bey?
Tabii e, uzun yıllar olunca datalarımız da uzun yılların bize e, geçmişte yaşadığımız bütün özel ayların, özel günlerin verilerini sağlıklı analiz yaparak bir sonraki yıla doğru hazırlanmamızı da sağlıyor. Bu açıkçası e, sektörde çokça konuşuluyor. İşte Ramazan'a girildi, işte şuna zam yapılmayacak, buna zam yapılmayacak ama zaten normalde de e, çokça yapılan kampanya, promosyon e, sürekli var. Çünkü formatlar oldukça farklı. Discount'un hayatımıza girmesiyle, bir son yıllarda da gross'un hayatımıza girmesiyle zaten kimsenin e, bu buradan kaçma durumu yok. E, ama tabii ki Ramazan bizim için, ülkemiz için, Müslüman alemi için çok daha özel bir zaman, çok daha özenle hazırlanmak gerekir. Burada e, değişen müşteri trendleri Ramazan'a özgü çok da fazla yok. Geçmişteki gibi daha çok işte Hurmanın, gıdanın, temel gıdanın, yağın, makarnanın, etin özellikle e, orada da çok ciddi bir çalışmamız var. Yoğunlaştığı bir döneme giriyoruz. Müşteri bu dönemde hangisini talep ediyorsa ona daha çok ağırlık vermeyi tabii ki önceliklendiriyoruz.
Biraz da şu konuya değinmek istiyorum. Şimdi elektronik raf etiketi sistemine geçtiğinizi gördük. Bu e, sisteme geçiş kararınızı ne yönlendirdi ve bu sistemlerin operasyonel verimliliği ve müşteri memnuniyetine etkisi sizce nasıl?
Teşekkürler, güzel bir konu. Çünkü yıllardır hep sektörümüzle ilgili konuyu geliştirmeye çalışıyoruz. Temel amacımız burada çalışanlarımızın iş yükünü hafifletmek üzerine. Yani zihnimiz hep o yönde çalışıyor. Acaba ne yapabiliriz ki personelimizin biraz daha rahat çalışmasını, huzurla çalışmasını sağlayabiliriz. Tabii ki burada ciddi bir maliyete de katlanmak gerekir. Ama uzun yıllara vurduğunuz zaman ve müşteri memnuniyetine baktığınız zaman, çünkü bir şeyi e, sistemsel yapmak, onun aynı zamanda insan eliyle yapılan şeyden çok daha güvenli, çok daha sorunsuz, e, hatasız e, yürüdüğünü görüyoruz. E, bunları düşündükten sonra ve özellikle her gün e, değişmesi gereken, her gün yeniden e, meyve sebzeniz gelir, her gün yeniden fiyatlanır. Çünkü tamamen arz ve talebe, yağmura, havanın durumuna göre şekillenen bir ürün portföyünden bahsediyoruz. Orada ciddi bir emek gerekiyor. Sadece emek de yetmiyor. Çünkü siz her sabah erkenden mağazayı açar açmaz bunu hazır hale getirmeniz lazım. Ama bazen oluyor, ürünlerinizi geç getirebiliyorsunuz. E, aracınız yolda arızalanabiliyor. Ve müşteri mağazaya girdiği zaman o fiyatını net bir şekilde görmek istiyor. Müşterimiz tabii ki o arka planda yaşadığımız o zorlukları çok da bilmek istemez. Açıkçası o an gördüğü şeyle sizi değerlendiriyor.
Hı hı.
Onun için bu yapılan çalışmanın e, sürdürülebilirlik açısından ve hatayı minimize etmek açısından ve işi kolaylaştırma açısından çok yönlü bir etkisi var. Ve bunu değiştirmeye gücümüz yettikçe, bütçemiz yettikçe devam edeceğiz.
Evet, hız ve verimlilik açısından gerçekten e, çok güzel bir sistem.
Çok, gerçekten çok memnunuz. Ee, arkadaşlarımız da memnun, müşterimiz de memnun. Çünkü özellikle son yıllarda hal kayıt sistemi de hayatımıza girdikten sonra her gün gelen ürünün, e, şimdi dün başka bir yerden almıştınız ürün, bugün gittiniz başka bir yerden ürün aldınız. Çünkü her gün değişebilir.
Hı hı.
Her gün değişen ürüne göre de hal kayıt sisteminde güncelleyip sadece etiketini değil, Ayrıca hal kayıt e, formatını da müşterinin gördüğü bir yere e, yapmanız gerekiyor. Bütün bunların hepsini elektronik e, etiketlerle çözebiliyorsunuz. E, müthiş kolaylık.
O zaman İhsan Bey, son olarak ben sizden iki bin yirmi beş yılı Biçen Market'in öncelikle hedef ve yatırımları neler onu dinlemek istiyorum. Yeni mağaza açılışları ve konsept değişiklikleri planlıyor musunuz?
Ya şimdi e, açıkçası e, bu artık herkesin gündeminde. Verimli mağaza buldukça, ki biz bu yılın içine üç tane yeni mağaza eklemeyi planladık. Ama hani e, gelişimle ilgili daha çok tüketicinin değişimine göre yön değiştiriyoruz. Yani yeni nesil başka ürünler talep ediyor. Sizin bu dönüşümü çok e, hızlı çevirmeniz gerekiyor. Yani eski kalıplardan adım adım farklı ürün e, gamlarına dönmeniz gerekiyor. Yani format çok önemli değil. Formatınız eğer düzgünse, zaten biz yıllar önce Hollandalı bir firmayla çok ciddi bir format çalışması yapmıştık. Ki o formatımızı da korumaya çalışıyoruz. Orada bir sıkıntımız yok ama önemli olan e, her geçen gün verimliliği arttıracak ve müşterinin değişen taleplerini karşılayacak kurguyu e, ortaya koyabilmek. Bunun için de zihinsel bir dönüşüme ihtiyaç var. Yani sadece sizin dönmeniz yeterli değil. Bütün ekip arkadaşlarınızın özellikle hem sahanın hem satın almanın o değişen müşteriyi çok iyi, yani çok iyi kulak kabartmanız gerekiyor. Anlamanız gerekiyor. Ben bu konuda arkadaşlarımı yeterince eğittiğimizi ve dönüştürdüğümüzü düşünüyoruz. Şimdi mesela bir tane yeni ürün eklemişiz diyelim, panko diye bir ürün. Şinitsel yaparken kendinizin yaptığınız ve oldukça da güzel, tavsiye ediyorum, çok güzel. Zaman zaman gidip arkadaşlara soruyorum işte bunu biliyor musun, bunun ne olduğunu falan. Tabii ki bunu tüm ekibinizde çok iyi anlatmanız gerekiyor. Yani bu dönüşüm kolay bir şey değil. Ama siz değişmek zorundasınız, güncel olmak zorundasınız. Ancak geleceğe o planlamayı dediğiniz şeyi, yani üç mağaza açmak e, yeterli olmayabilir. Yani yirmi mağaza da açabilirsiniz. Ama bu zihinsel dönüşümü değişen dünyaya, değişen konjonktüre göre e, planlamanız gerekiyor. Burası kolay değil ama eğitmek, insanları değiştirmek, bu bana açıkçası haz veren bir şey. Ürün portföyümüzde de çok ciddi, inanılmaz bir e, değişim yaşanıyor.
Hı hı.
Firmanın zaman zaman kendileri yapıyor ama biz zaman zaman araştırıp ülkemizin çok çok burada geniş bir ürün portföyü var. Hakikaten bu konuda güzel bir ülkemiz var.
Evet.
Onu çok iyi değerlendirip şimdi mesela benim masamda biraz önce Maraş'tan gelmiş farklı bir erişte, siyez buğdayından elde edilmiş. Şimdi nasıl geliştirebiliriz? Normalde bir erişte satıyorsunuz ama farklı nitelikte bir erişte satmanız gerekiyor. Çünkü İnsanların e, o değişimlerine hızlı reaksiyon vermeniz lazım.
Artık hani hızlı ve, e, o ihtiyaç talebe göre de cevap verebilmek gerekiyor. Değişen bu tüketici alışkanlıklarına gerçekten hani uyum sağlıyor olmak büyük başarı.
Bazen siz e, belki toplumun bir adım önünde olmalısınız.
Evet.
Ancak o zaman yakalayabiliyorsunuz. Çünkü geçmişte soruyorlar ya, Henry Ford'a galiba soruyorlardı. İnsanlar diyor benden daha hızlı koşan atlar istediler. Ben gittim diyor, arabayı yaptım diyor. Şimdi yani onların hayallerinin ötesinde bir şeyler yapmanız gerekiyor. Ancak o zaman gerçek anlamda bir ilerleme sağlanıyor.
Yani ben her anlamda hem her konuda yani dijital dönüşüme, yeni trendlere uyum sağlayabilen, adapte olabilen şirketler, firmalar hani daha bir üst, e, aşamaya zaten geçiyorlar.
Kolay değil. Level'a geçiyorlar, evet.
E, sizleri de böyle, e, tebrik etmek istedim başarılarınızdan dolayı.
Çok çok teşekkür.
Peki son olarak sektör paydaşlarına buradan söylemek istediğiniz bir mesajınız, çağrınız varsa almak isterim.
Yani sektörümüz zor, meşakkatli ama e, bu iş sevgi işi. Artık e, zaten sektörümüz de belli bir elemeden geçmiş durumda. Yani yıllardır bu işi gerçekten seven, emek veren insanlar kaldı artık. Herkes de ciddi emek veriyor. Ama şimdi eskisinden daha çok emek verilmesi gerekiyor. Mücadele edilmesi gerekiyor. Boş bırakılmaya hiç gelmiyor. Bir gün boş bıraksanız yani tanıyamıyorsunuz <laughs> yani mağazanızı. O yüzden e, tabii ki bütün arkadaşlarımız benden daha iyi biliyorlar. Bu iş biraz daha disiplin isteyen iş. O disiplinden asla vazgeçmeyelim. Çünkü bizim gelişimimiz aslında ülkemizin gelişimi. Her anlamda yani asker, askeriyemiz nasıl disiplinli? İşte biz de burada aynı disiplinle, biz burada e, ticari hayatta disiplinli olacağız. Ancak gelişim de ondan sonra yaşanıyor.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum tüm bu değerli paylaşımlarınız, aktarımlarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.